Evet efendim, tüm dünkü gelişmeleri izlediniz. Narin cinayetinde duruşma devam ediyor. TV100 ekibi olarak Narin kaybolduğu günden bu yana sergilediğimiz çabayı hala sergilemeye devam edeceğiz elbette. Bizim arkadaşlarımızdan hem Devrim Tosunoğlu hem Canan Altıntaş hem de Begüm Yavuz tüm noktalarda gelişmeleri takip ediyor ve bize anlık olarak aktarıyorlar. Biz şimdi Canan'a dönüyoruz. Canan Diyarbakır Adliyesi'nin önünde. Son durumu kendisinden dinleyelim. Canan günaydın. Sözü kolaylıklar dileyerek sana devrediyorum.
Harika, 9.28'de başladı duruşma ve duruşmaya ilk tanık olarak ağabey Baran Güran ifadesi, savunması ifadesi alındı. Şu anda da aslında yeni bir hareketlilik var. Hemen sizlere göstermek istiyoruz. Aslında çıkış yapacak şu anda. Evet, az önce tansiyon yükselmişti. Şu anda ambulans çıkış yapıyor. Arif Güran, baba Arif Güran az önce mahkeme salonunda fenalaştı ve bu neticede adliye önüne de bir ambulans getirildi ve ambulansa alındı. Yaklaşık 5 dakika ambulans içerisinde bekletildi ve sanırım şu anda ambulansın çıkışı yapılacak. Tabii tansiyon içeride gergindi. Bu nedenle de zaman zaman Arif Güran'ın içeride gözyaşlarına boğulduğu ve mahkeme salonundan çıkmak istediğini öğrenmiştik. İşte tam da bu sırada ambulans geldi ve şu anda baba Arif Güran hastaneye götürülmek üzere adliyeden ambulansla çıkarılıyor. Tabii mahkeme salonunda aslında bugün biraz gergin başladı mahkeme. Taraflar oturdu, heyet geldi. Şu anda biz de ambulansı görmeye çalışıyoruz. Arka taraftan çıkarılıyor çünkü ambulans. Şu anda Arif Güran, baba Arif Güran, tekrar hatırlatmak gerekirse fenalaşarak ambulansla hastaneye kaldırıldı ve şu anda da hastaneye götürüldü. Peki neden bu şekilde oldu? Hemen kısaca anlatalım. Aslında gerginlik vardı bugün. Birçok noktada gerginlik oluştu. Özellikle mahkeme salonunda. Hemen sizlere teker teker bugün ne olduğunu anlatayım bu sırada ama yerimizi almamız gerekiyor. Onun için de ilerlememiz gerekecek. Evet, mahkeme 9.28'de başladı. Aslında 9'da başlanması bekleniyordu ve mahkeme başladı. Kiminle başladı? Ağabey Baran Güran. Ve ağabey Güran'a şu sorular soruldu. Önce tabii kimlik tespiti yapıldı.
Şunları söyleyebiliriz. Sanık avukatı, mahkeme başkanı Baran Güran'a birçok soru yöneltti. Ama sorulardan en önemlisi çok önemli aslında gerginlikler yaşandı. Sonrasında işte baba Arif Güran fenalaştı. Arif Güran'a şöyle bir soru yöneltildi. Hemen sizlere anlatacağım. Özür diliyorum. Baran Güran'a 112'yi arayan kız kardeşinin kayıp ihbarını yapan Baran Güran'dı. Şöyle başladı. Olaylar nasıl buraya geldi bilmiyorum. Akşam 19.20 civarı kardeşim Muhammed aradı. Narin'in kaybolduğunu öğrendim. Direkt köye gittim. Hatırlamıyorum 112'yi mi kayıp için aradım diye söyledi.
Evet. Evet.
Sonrasında mahkeme başkanı gizli bir toplantı yapıldı mı diye sordu Baran Güran'a. Gizli bir toplantı olsa köyde mi yapılır? Gizli bir yerde mi yapılırdı? Diyarbakır büyük bir yer, toplantı olmadı.
Canan, toplayalım, sana tekrar döneceğiz.
Ben şahit olmadım. Mahkeme devam ediyor. Baran Güran'dan sonra Osman Güran alındı. Şu anda o ifade veriyor. Tanık ifadeleri alınmaya devam ediyor.
Peki.
Şunu hatırlatırım. Baba Arif Güran fenalaştı, hastaneye kaldırıldı.